Herkese iyi günler, kolay gelsin. Yine bir Samsung kart var. Bu kartın arızası, makineyi çalıştırıyorlar. Belli bir süre sonra duruyor. Hiçbir şekilde ilerlemiyor. Duruyor, bekliyor bu şekilde. Kart bize ulaştı. Şöyle seri numarasına bakalım. Kart işlem görecek. Tamir görecek. Zaten bunu herhalde banyoda kullanmışlar. Rutubet ortamında da kalmış kart. Revize olacak. Tamiri bittikten sonra müşterimize ulaştıracağız. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya elektronik kartlarınız için bizleri arayabilirsiniz. Telefon numaralarımızdan. Herkese iyi günler diliyorum. Evet, tamirat bitti. Şehir dışına gidecek. Fonksiyonel testlerini yaptıktan sonra müşterimize ulaştıracağız. İstanbul Kartal'dayız. Her türlü beyaz eşya, elektronik kart için bizleri arayabilirsiniz. İyi günler diliyorum.